Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nostalji Gaming kanalından Mikail. Bugün sizlerle Camtasia'nın da aldığınız M P üç ya da M P dört hatasının çözümünü göstereceğim. Çözümü çok basit. Şimdi Google'a girelim. Yani bir şarkıyı, pardon, bir şarkı indirelim. Ee, açılmadı ha. Ben telif yememek için N C S'den bir şarkı indireyim. Evet, eski videolara geçelim. Yenilerde hep telif var. Evet, şunu indirelim mesela. Geç, dur, gerek yok. Şunu şuradan indirelim hemen. YouTube M P üç. Evet. Bir dakika. Evet, dönüştürdük. Evet, indi. Şimdi Camtasia'yı açalım. Ne oldu ya? Niye başınıyor? Evet, indi. Camtasia açalım. Mesela şarkıya tıkladığımızda burada indi. Evet, gelen hata bu. Şimdi bunun çözümü çok basit. Şimdi size aşağıda vereceğim linkten hiç böyle dosya mosya indirmenize gerek yok. Direkt online olarak internetten Online M P üç Converter. Bunu bu siteye, ilk siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan dos, şunun sesi iyi yapalım. Dosyaları aç. Ee, karşıdan yüklemeler. Mesela indirdiğiniz şarkıyı seçiyorsunuz. Şarkıyı burada indiriyor. Evet. Ya çok basit. Şimdi ben size dosya indirin, şunu yapın falan, virüs çok sıkıntı yaşarsınız. Belki bazı şeylerde virüs de oluyor. O yüzden online olarak internet yapıyorsunuz. Evet, şu şarkıyı dönüştürdü. Şimdi tıklıyoruz. Şarkıyı bir daha dönüştürüyor. Ve gelen kaydete basıyorsunuz. Şarkıyı bir daha indiriyor. Zaten belli oluyor. Online converter yazıyor direkt. Şimdi bir daha seçelim. Bakın buraya geldi. Bunu açtığınızda gördüğünüz gibi atıyor. Ya bunu aynısını M P dörtlerde de yapabilirsiniz. Şu an ben size onu gösteremeyeceğim. Çünkü ben de başlarda bu hatayı alıyordum M P dörtlerde. Şimdi yani onun için bir tane yeni video falan bulmam lazım. O yüzden bulamadığım için ya M P dördü de aynı yerden. Yani gerek yok zaten. Hemen onu da göstereyim. M P üç aynı yere giriyorsunuz.
Yukarıda zaten Converters yazıyor. Video dönüştürücüyü açıyorsunuz. Aynısını video için de yapıyorsunuz. Zaten M P dört seçili. Aynısını bunu, bunu M P dörtte de yapıyorsunuz. Ya ben denedim oldu. Sorunla direkt çözülüyor. Hiç böyle bir hata almıyorum. Zaten gördünüz. Aynı şarkıyı yere attım. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Neyse, bir sorunuz umarım hallolmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.